Şimdi bachata'da iki tarafında birbiriyle eşit şekilde böyle tatlı bir <laughs> flörtünün olduğu, tatlı bir etkileşimin olduğu bir danstır.
Tabii.
Her şey eşit, kadın erkek eşittir, kibardır, birbirine saygılıdır vesaire. Ama sensual bachata adı altında pazarlanan, böyle zorlanan, herkesi dikte edilmeye çalışılan ve onu yapmıyorsan dansçı değilsin, o dansçısın, yapman lazım, aa, yapama olur mu falan.
Trendleri nasıl takip etmezsin falan denen.
Öyle bir pozisyona sokulan bir duruma geldi ki ben bunun tamamıyla bir pazarlama <laughs> stratejisi olduğunu düşünüyorum. Daha çok para kazanma, insanları daha çok etkileme.
Kesinlikle.
Çünkü bundan seneler öncesinde bir dans keşfetmiştim. Kizomba'ydı adı ve Türkiye'de daha çoğu insan bilmiyordu. Kizomba ile beraber bir de Zouk diye bir dans vardı ki gerçekten ciddi bir eğitim gerektiren, ciddi emek harcamanız gereken ayrı bir alan Zouk dansı ve gerçekten kolay değil. Herkesin sağlık durumu, vücut yapısının da hani uygun olduğunu düşünmüyorum. Çok zor, çok teknik bir dans.
Çok zor.
Nereden çıktığını anlayamadığım bir şekilde son senelerde, son birkaç senedir bachata'yı zouk gibi yapmaya başladılar. Hatta ismine bachazuk dediler. Ben ilk başta bunu söylüyordum.
Özellikle diyorlar bunu ya.
Ben ilk başta söylüyordum, kimse söylemiyordu yani ne alakası var. Bachata işte, bachata da evrimleşiyor, bachata da gelişiyor. Sen ne kadar işte yeniliklere kapalısın, bu bir doğal süreç falan filan diye beni çok <laughs> linçlediler.
Geride kalmışsın.
Ama ben dedim ki bu zouk. Gidiyorlar 3 aylık 6 aylık kurlarda bir senede bunu bu şekilde öğretmenler de öğretmeye çalışıyor, öğrenciler de öğrenmeye çalışıyor. İnanılmaz baskıcı bir sosyal Latin camiası oldu. Bunu yapmalısın, yapamıyorsan dansçı değilsin, iyi dansçı değilsin vesaire.
Yapmayanlar da kendisini ortamlarda kötü hissediyor. Yani
Yapılamadığı için bu göze hoş da gelemiyor. Çünkü dediğim gibi herkes o altyapıya sahip olmadan bunları yapmaya çalıştığı için gecelerde sakatlıklar çıkıyor, görüntü kirliliği ortaya çıkıyor.
kantarın topuzu kaçıyor bazen.
Benim derdim bu dans türüyle değil ama bunun bachata olarak lanse edilmesi, bachata değil çünkü bu. Zouk da değil, bu bambaşka bir dans. Bachazuk falan da değil bence. Bambaşka bir dans. Bunun gecelerde dayatılması hem tehlikeli hem çirkin hem vesaire vesaire. Salsa camiasında şöyle güzel bir şey var. Salsa on two, salsa on one, LA stili, New York stili dans edilir ve biri seni kaldırdığı zaman eğer on two yapacaksa nezaketen sorar, hani on two biliyor musun, yapalım mı? Bachata'da böyle bir şey yok. Sana bunu dayatıyor. Karşılıklı bunu değerlendirme şansınız olmuyor.